Sen?
Hocaydı.
Ben Fatih abi. Tamam adaşım.
Evet, hadi.
Işığı yukarıdan tut enişte.
Aç. Evet arkadaşlar, iki bin on altı iki bin on yedi av sezonunu açtık. Ee, Bayburt Aydıntepe'deyiz. Gündüz bıldırcın avını yapalım dedik. Bıldırcınlar pek yağlı olmasa da idare edecek kadar, saç tavaya koyacak kadar yaklaşık bir on kişi var mıyız? Varız, on kişi, on iki kişi civarlarındayız. Bir yirmi otuz civarı bıldırcın vurduk. Sırf saç tavamızı yapalım diye. Yeni sezonda e, tüm camiaya kazasız, belasız, sıkıntısız avlar diliyoruz. Sinop'tan Malkoçoğlu Cankam, Mehmet Babam ve videoyu çeken Serdar Mertoğlu kardeşim geldi.
Evet.
Hepiniz hoş geldiniz. İyi ki varsınız. Ee, Sinop Trabzon kardeşliği devam ediyor.
Devam ediyor.
Evet Cankacığım, söz sende.
Evet, iki bin on beş iki bin on altı av sezonu herkese hayırlı olsun. Cankam'ın dediği gibi Sinop Trabzon kardeşliği devam ediyor. Kameramanımız Serdar Mertoğlu. Ee, biz dört beş yıldan beri bu olayı adet haline getirdik. Bu seneki farkımız sadece Mehmet Baba başbuğ yanımızda. Çadırlarımızı kurduk. Bugün avımızı yaptık. Ee, ahçımız bugün Mahmut Hoca. Bıldırcınlar. Görüntüler misin buddy? Ee, yemek yiyeceğiz.
Tereyağında. Bunun özelliği tereyağı olacak.
Tereyağında, tereyağında. Mutluyuz, umutluyuz. Tüm gönül dostlarına buradan selam olsun. Herkesin avı bereketli olsun. Sezon kazasız belasız geçsin.
Kazasız belasız.
Osman abime de bir düşüncelerini Osman abim de alabilir miyiz?
Osman abi. Osman abi lütfen şöyle seni alayım ateş başına.
Osman abi düşüncelerini alabilir miyiz?
Şöyle oturur musun? Ee, son noktayı sen koyar mısın?
Evet Osman abi, düşüncelerini alalım.
Babama gel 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 dedin.
Evet.
Geldi babam.
Şimdi Mehmet abiyi ben Sinop'tan özellikle çağırdım.
Evet.
Geldi buraya. Hoş geldi, sefa geldi.
Sağ ol.
Ee, bugün güzel bir av yaptık. Ee, az da olsa yine de taş tabağımıza bir şeyler koyduk. Bu akşam yiyeceğiz. İşte Malkoçoğlu, sen de hoş geldin, sefa geldin diyoruz.
Hoş bulduk Osman abi.
Bu arada bıldırcınlar yanacak.
Sen de iyi ki varsın. İşte Serdar kardeşimiz de burada.
Alalım hem de.
O da güzel video çekiyor bize.
Bravo Osman abi, bravo!
Bravo! Helal olsun sana.
Tüm camiaya rastgele.
Afiyet olsun tüm camiye rastgele.
Rastgele.
Herkesi
Alalım.
Mal yanacak.
öpüyorum yanaklarından.
Haydi bakayım.
Saç tabağımız cam.